Polat Alemdar konseye girmiş. Hatta büyük ihtimalle baron olacak.
Baron oldu.
Doğru karar verdiler. Kendilerine savaşacak baron seçtiler. Herkes o kadar uğraştı, Polat'ı yıkamadı.
Biz yıkacağız.
Babayken yıkamadık. Baronken nasıl yıkacağız?
Kartal avını öldürmeden önce göğün en yüksek noktasına kadar çıkarır ve yere bırakır.
<laughs> Kartal kurdu koyun zannederse yukarıdan ancak yere çakılır.